Merhaba sevgili çocuklar. Bu hayat bilgisi dersimizin konusu Tekno ailesini tanıyoruz. Evimizde kullandığımız birçok teknolojik alet vardır. Teknolojik aletler insanların hayatlarını kolaylaştırmak için mucitler tarafından icat edilmiştir. Evimizde hayatımızı kolaylaştırmak için alet ve teknolojik ürünler kullanırız. Bu ürünler birçok alanda bize kolaylık sağlar. Bu alanlardan bazıları şunlardır sevgili çocuklar. Haberleşme, temizlik, ısınma ve tamirat. Teknolojik ürünler sayesinde işlerimizi kısa sürede yapabiliriz. Ancak bu ürünleri kullanırken dikkatli olmalı ve güvenlik kurallarına uymalıyız. Tek başımıza kullanamayacağımız ürünlerde bir aile büyüğümüzden yardım istemeliyiz. Bu ürünleri dikkatsiz kullandığımızda bize zarar verebilir sevgili çocuklar. Beslenme alanında kullandığımız teknolojik aletler şunlardır. Su ısıtıcısı, buzdolabı, ekmek makinesi, fırın, tost makinesi, fritöz, meyve sıkacağı, mutfak robotu. Isınma alanında kullandığımız teknolojik aletler ise kombi, kalorifer sistemi ve elektrikli ısıtıcılardır. Eğlence ve eğitim alanında kullandığımız teknolojik aletler şunlardır. Televizyon, tablet, oyun aletleri, bilgisayar. Teknolojik aletleri kullanırken dikkatli olmalıyız. Teknolojiyi gereksiz yere kullanmamalıyız. Sevgili çocuklar, etkinliklerle devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. İlk cümlemizi okuyorum. Televizyonu sadece eğlence amaçlı kullanırız. E, bu doğru bir ifade değildir çocuklar. Televizyonu sadece eğlence amaçlı kullanmayız. Bu yüzden yanlış diyoruz.
Çamaşır makinesinin düğmeleri ile oynamak tehlikeli değildir. Bu da yanlış bir ifade sevgili çocuklar. Çamaşır makinesinin düğmeleriyle oynamak tehlikelidir. Bu yüzden yanlış diyoruz. Alet ve teknolojik ürünler dikkatsiz kullanıldığında zararlı olabilir. Bu doğru bir ifade sevgili çocuklar. Doğru diyoruz. Bilgisayarı hem iletişim hem de eğitim amaçlı kullanabiliriz. Doğru diyoruz. Teknolojik ürünleri kullanırken güvenlik önlemlerine dikkat etmeliyiz. Bu da doğru sevgili çocuklar. Teknolojik ürünler işlerimizi zorlaştırır. Bu yanlış bir ifade oldu sevgili çocuklar. Teknolojik ürünler işlerimizi kolaylaştırır. Bu yüzden bu cümleye yanlış diyoruz. Evet sevgili çocuklar, ikinci sorumuz şöyle. Televizyon her evde bulunan ve fazlaca kullanılan bir teknolojik alettir. Aşağıdakilerden hangisi televizyonun faydalarından biridir? A. Dünyadan haber almamızı sağlar. B. Kişiler arası iletişimin azalmasına sebep olur. C. Çok fazla izlenildiğinde gözleri yorar. Sevgili çocuklar, televizyonun faydalarından biri olan cümleyi arıyoruz. Dünyadan haber almamızı sağlar. A seçeneği doğrudur. Diğer seçenekler televizyonun faydaları arasında sayılamaz. Bu yüzden A seçeneği diyoruz. Sonraki sorumuz şöyle. İlk cümlem, cep telefonu sesli ve yazılı şekilde görüşmemizi sağlar. İkinci cümle, çamaşır makinesi ile daha az su ile daha kısa sürede çamaşır yıkanabilir. Üçüncü cümle, perdelerimiz başkalarının evimizin içini görmesini engeller. Sembollerle belirtilmiş ifadelerden hangisi günlük hayatımızı kolaylaştıran teknolojik araçlara örnek olamaz? Günlük hayatımızı kolaylaştıran iki cümlemiz var çocuklar. Biri cep telefonu, sesli ve yazılı şekilde görüşmemizi sağlar. Diğeri çamaşır makinesi ile daha az su ile daha kısa sürede çamaşır yıkanabilir. Fakat perdelerimizin başkalarının evimizin içini görmesini engellemesi bu günlük hayatımızı kolaylaştıran değil de daha çok güvenliğimizle ilgili diyebiliriz. O yüzden C seçeneği diyoruz.
Evet sevgili çocuklar, sonraki sorum, yukarıda verilen ifadeler için hangisi söylenebilir? Alet ve makineler sayesinde işlerimizi daha kolay yaparız. İkinci cümle, teknolojik araçların bize hiç zararı yoktur. Evet çocuklar, yalnız bir doğrudur ya da yalnız iki doğrudur. Üçüncü seçeneğimiz her ikisi de doğrudur. Cümlelerimize geri dönelim. Alet ve makineler sayesinde işlerimizi daha kolay yaparız. O zaman A seçeneği yalnız bir doğrudur söylenebilir. Yalnız iki doğrudur. B seçeneği söylenemez. Çünkü teknolojik araçların bize bir takım zararları olabilir. Her ikisi doğrudur da diyemeyeceğiz. O, o halde doğru cevabımız A. Cümlemiz şöyle. Annem çamaşır ve bulaşık makinesini çalıştırıp rahatça kitap okuyabiliyor. Yukarıdaki ifadede teknolojik araçların hangi faydasından bahsedilmiştir? Cümlemizi yeniden okuyalım. Annem çamaşır ve bulaşık makinesini çalıştırıp rahatça kitap okuyabiliyor. Evet, teknolojik araçların hangi faydasından bahsedilmiştir? Zaman kazandırma. Evet, bu teknolojik araçların faydalarından biridir. Tasarruf ve iletişimi artırma da öyle ama bu cümlede rahatça kitap okuyabiliyor ifadesi bize zaman kazandırma, yani A seçeneğinin doğru olduğunu gösteriyor. Bu yüzden A diyoruz. Sonraki sorumuz şöyle. Evimizde pek çok işi yapmak için aletler ve teknolojik araçlar kullanırız. Kullanmasını bilmediğimiz alet ve araçlara dokunmamalıyız. Teknolojik ürünler hiçbir zaman bozulmaz. Üç cümlemiz var çocuklar. Bu ifadelerden, yani yukarıdaki ifadelerin doğru yanlış sıralaması hangi seçenekteki gibidir? Evet, yukarıdaki ifadelere geri dönüyoruz. Doğru yanlış sıralamasını bulmaya çalışacağız. Evet, birinci cümlemiz. Evimizde pek çok işi yapmak için aletler ve teknolojik araçlar kullanırız. Bu doğru çocuklar. İlk cümlemiz doğru olacak. İkinci, ikinci cümlemiz, kullanmasını bilmediğimiz alet ve araçlara dokunmamalıyız. Bu da doğru çocuklar. Zararlı olabilir çünkü. Üçüncü cümle, teknolojik ürünler hiçbir zaman bozulmaz. Son cümle yanlış sevgili çocuklar. Bu yüzden C seçeneği diyoruz. Yani ilk cümlemiz doğru, ikinci cümlemiz de doğru, son cümleye yanlış diyoruz.
Evet sevgili çocuklar, sonraki sorumuz. Yukarıdakilerden hangisi teknolojinin zararlarındandır? Uzun sürecek işleri kısa sürede bitirmek, bu zararlarından değildir çocuklar. Bir seçeneğine birinci cümleyi eliyoruz. İkinci cümle, kişiler arasında iletişimin azalması. Ee, bu olabilir diyoruz. Evet çocuklar. Üç, ulaşmak istediğimiz bilgilere hızlı ulaşmamızı sağlaması. E, çocuklar, ulaşmak istediğimiz bilgilere hızlı ulaşmamızı, ulaşmamızı sağlaması zararları arasında sayılamaz. O yüzden yalnız iki, yani kişiler arasında iletişimin azalması cümlesi teknolojinin zararlarındandır diyoruz ve A seçeneği doğrudur diyoruz. Sevgili çocuklar, çalışmamızı burada bitiriyoruz. Hoşça kalın.